Ya, olmaz böyle bir şey ya.
Peki. Peki. Fikret abi, bu iş nereye varır?
Valla bu gerginlik devam eder Gökmen, benim görebildiğim kadarıyla. Bir karşılaşma ileride olur mu? Bu bir ihtimal gibi gözüküyor. Ama tabii ben dilemem böyle bir düello gibi bir karşılaşmanın olmasını. Çok üzücü bir durum. Ben de çok üzüldüm. Yani Türk siyaseti bakımından, Türk demokrasisi bakımından, siyaset yapma üslubu bakımından çok düşündürücü, çok üzücü. Salim Bey'in dediği gibi konuşanlardan birisi bakan, diğeri bir akademisyen, bir profesör ve bir muhalefet partisinin lideri. Yani iktidarın siyaset yapma dili ve yöntemi böyle çatışmalara yol açacak kadar geldi. Şunu da ifade etmek istiyorum. Türk siyasetine zarafet dilini rahmetli Bülent Ecevit getirmişti. Herkese sayın diye hitap ederdi. Ağır eleştirileri de büyük bir nezaket ve üslup güzel içinde yapardı. Böyle bir siyaset geçmiş olan Türk siyasetinin üslubunun buralara kadar gelmesi dediğim gibi çok düşündürücü. Salim Bey hani yönetimdeki kuralsızlıktan bahsetti. Gökmen, bana bir iki dakika müsaade edersen ben de bir Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na bir çağrı yapmak istiyorum. Bunu bir borç olarak görüyorum.
Tabii. Hı.
Şimdi ben Zonguldak'ta doğup büyüdüm. Üzülmez Mahallesi'nde. Şimdi Zonguldak'ta son dönemde 10 tane ilkokul, tarihi ilkokulun yıkımına karar verildi. Beraber büyüdüğüm arkadaşlarım bu notu bana geçtiler. Onlara borcumdur. Ve yerlerine yine inşaat yapılacak. Yine rantçılık ön plana çıkacak. Biliyorsunuz bu iktidarın en büyük özelliği rant yaratmak. Oraya inşaat üzerinden yani rant yaratmak, bu rantı bölüştürmek. Şimdi Zonguldak Türkiye'nin çok değerli bir bölgesidir. Türkiye sanayini yıllarca beslemiş bir yerdir. Türkiye ekonomisinin borçlu olduğu bir yerdir. 86 yıl önce maden işçilerinin çocukları okula gitsinler diye yapılmış olan Üzülmez Özel İlkokulu'nun yıkımına karar verilmiş ki ben de o ilkokuldan mezunum. Oysa o ilkokul Türkiye'de eğitime, Atatürk'ün açtığı yolda eğitime katkı veren ilkokullardan biridir. Bu okulun müze haline getirilmesi gerekirken bu okulun yıkılmasına karar verilmiş. Benzeri aynı yaşta diğer okullarda 10 tanesi hakkında yıkılma kararı verilmiş ve yerlerine inşaat kararı verilmiş. Şimdi Üzülmezler, Zonguldaklılar buna itiraz ediyorlar. Ben de itiraz ediyorum ve ilgili bakana çağrı yapmak istiyorum. Lütfen ilkokulumuzu yıkmayın, onu müzeye dönüştürün ve Üzülmez Kültür Projesi içerisinde bir müze olarak yeniden değerlendirin. Bunun için teşekkür ediyorum Gökmen sana.
Peki. Rica ederim.
Bu arkadaşlarıma bir borcumdu.
Rica ederim.
Bu çağrıyı yapmış olayım.
Rica ederim Fikret abi. Bundan çok daha büyük hatırınız var nihayetinde hepimizin üzerinde. Çok da önemli bir konu belirttiğiniz husus. Siz konuşurken benim aklıma da üniversitem geldi. Boğaziçi Üniversitesi, mezun olduğum üniversite. Orada evet <laughs> böyle bir binaları fiziken yıkmak yok ama üniversitenin bütün ilkelerini yıkıyorlar, bütün değerlerini yıkıyorlar, bütün felsefesini yıkıyorlar.
Bütün kadroyu yerle adeta bir ediyor. Bütün kadro dedim tabii, abartıyorum ama çok önemli isimleri şu anda orada teker teker tasfiye ediyorlar. Ben de buna dikkat çekeyim dedim. Şimdi CHP İzmir Milletvekili Atilla Sertel bizimle, çünkü gündemimizin bir maddesi de Tunç Soyer neden hedefte? Tunç Soyer İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı neden hedefte? Atilla abi merhaba.
Merhaba, iyi yayınlar diliyorum. Gökmen Karadağ, seni ve arkadaşlarımızı sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Teşekkürler Atilla abi, biz de aynı şekilde. Şimdi muazzam bir olay yaşandı. Unutulmayacak bir görüntüydü. Yani Tarkan konseri 9 Eylül'de. Hakikaten insanlar çok duygulanarak izledi. Ben de aynı şekilde şahsen şey yapayım, o şekilde duygularımı ifade edeyim. Birazdan Fikret abi de zaten anlatacak. Bu sadece bir konser değildi diyecek. Bu sadece bir konser değildi. Ama onu biraz sonra konuşalım. Önce şu en sıcak tartışma başlığına bakalım. O da şu. Ya Tunç Soyer'in oradaki konuşması nedeniyle bir anda iktidar çevrelerinin hedefi haline getirilmesi durumu yaşandı. Acaba o hazırsa o tweetlerden sesini önce bir dinleyelim. Tamam, dinleyelim. Hı hı.
100 yıl önceydi. Bu toprakları yönetenler gaflet, delalet ve hatta hıyanet içindeydi. Gençleri, kadınları, çocukları geleceği hiç düşünmediler. Sadece ve sadece saraylarındaki saltanatı korumak için bütün bir milleti ateşe attılar. 9 Eylül, dünya halklarının iliğini kemiğini sömüren emperyalizme vurulmuş tarihin en büyük tokadıdır. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün söylediği gibi, Cumhuriyet barışın tatlı güneşidir. Bu cumhuriyeti demokrasinin tatlı güneşiyle aydınlatacak olan biziz, sizlersiniz. 100 yıl önce yaktığımız gibi bugün de ülkemizi içinde bulunduğu durumdan kurtarmaya muktediriz.
Evet, buradan bir kampanya yürütüldü Tunç Soyer'e karşı. Mesela o tweetlerden birkaçına bakalım mı arkadaşlar eğer hazırsa? Pek çok tweet atıldı ama onlardan birkaçını sadece şu anda ekrana getirelim. Ömer Çelik dedi ki güzel İzmir'imizin düşman işgalinden kurtuluşunun yıl dönümünde ülkemize yapılmış düşmanlıklara karşı konuşması gerekenlerin Osmanlı Devleti'ni hedef alması şuursuzluktur. Osmanlı Devleti'ni hedef alması şuursuzluktur. Daha önce de ifade etmiştik. Kim Osmanlı Devleti ile Türkiye Cumhuriyeti'ni kavga ettirmeye çalışıyorsa milletin egemenlik haklarıyla sorunu vardır.
Bütün siyasi misyonu Cumhuriyetimizle Osmanlı Devletimizi kavga ettirme üzerine kurulmuş olanlar var. Cumhuriyetimize sahip çıkmak için tarihimizin büyük köklerinden Osmanlı Devleti ile kavga etmek milletimizin kimliğine saldırıdır. Cumhuriyet de bizim, Osmanlı Devleti de. Ömer Çelik'in tweetleri bu şekilde. Başka tweetlere bakalım. Mahir Ünal ne dedi? 100 yıl önceki düşmanlık sebepleri neyse bugün de aynı. Konu İzmir ya da Yunanistan'la ilgili değil, konu bizim kim olduğumuzla ilgili. Bu topraklarda Selçuklu ve Osmanlı mirasından nefret edenler bugün o mirasa sahip çıkmak isteyenlere mesaj veriyorlar. Devam ediyoruz efendim bu konudaki tweetleri paylaşmaya. Şamil Tayyar ne yazdı? Atina Belediye Başkanı Tunç Soyer'i izleyince bir kez daha anlıyoruz ki işgalcilerin tamamını denize dökmemişiz. O gün kalabalığa karışıp kalanların tohumları 100 yıl sonra bu toprakların evlatlarına, atalarına nefret kusuyor. Öfkenizle boğulacaksınız. Zannedersem Şamil Tayyar bunu yazdıktan sonra geri çekti ya da sildi mi? Öyle bir şey de olabilir. Ondan sonra Hamza Dağ diyor ki İzmir'in Kurtuluş Yıl Dönümü etkinliğinde İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı'nın konuşması tarihi acıyla ve kahramanlıkla dolu olan İzmir'imize büyük hakarettir. Osmanlı'yı hain ilan ediyor ama işgalci Yunan'ın adını zikredemiyor bile. Seneye kutlamaları Atina'da yapın da tam olsun. Evet, böyle gidiyor. İsterseniz yeterli değil mi arkadaşlar? Böyle bir kampanya, yani bu tabii sosyal medyada büyütüldü, haddini bil Tunç Soyer etiketiyle büyütüldü, aldı yürüdü gitti. Bir anlamda aslında o gün orada yaşananları da gölgelemiş oldu bu gündem. Onun parıltısını, ışıltısını, ihtişamını vesaire. Ne var? Yani hangi sözlerine istinaden bunu söyleyebiliyorlar sizce Atilla abi ve nasıl değerlendiriyorsunuz bunu?
Aslında <clears throat> Tunç Soyer'in emperyalizme vurulmuş en büyük tokat olarak açıkladığı 9 Eylül İzmir'in kurtuluşu, aynı zamanda Türkiye'nin kurtuluşu çok açık ve net bütün emperyalist ülkelerin Türkiye'yi işgaline karşı Türkiye'nin bağımsızlığını savunanların sesi olmuştur Tunç Soyer, dili olmuştur. Bundan niye rahatsızlık duydular bilmiyorum ama rahatsızlık duymalarının sebebi şu: gaflet ve dalalet içinde olduğunu söylenen ve 100 yıl önce bu Türkiye topraklarını emperyalist güçlere teslim eden bir anlayışı Tunç Soyer orada eleştiriyor. Yanlış mı? Tamamen doğru. Çünkü Mustafa Kemal Atatürk ve Milli Kurtuluş Savaşı'nı başlatanlar Eğer padişah ve çevresi tarafından yakalanmış olsaydı çoktan idam edilmiş ve Kurtuluş Savaşı'nın öndersiz kalması Türkiye'nin bağımsızlığının sağlanmasının da sonu olacaktı. Türkiye'de gerçekten emperyalist güçlerin peşkeş çekildiği ve ülke haline getirilecekti. Bundan çok rahatsız oluyorlar. Yani Osmanlı'nın İngiliz gemilerine atlayıp kaçan padişahını unutanlar, Mustafa Kemal Atatürk'ün Bağımsızlık Savaşı'nın başlattığı günlerde Hasan Tahsin'in İzmir'de ilk kurşunu 15 Mayıs 1919'da attığı gün nasıl Kurtuluş Savaşı'nın ilk kıvılcımı İzmir'den yakıldıysa İzmir'in kurtuluşu da Türkiye'nin kurtuluşu olarak bilindiği için çok görkemli, çok etkin ve bütün İzmirliler tarafından çok geniş bir katılımla kutlandı. Bundan çok rahatsız oldular. Bakın İzmir'de bu konuşanlar, bu yazıları yazanlar, bu tweetleri atanlar dönüp şuna bakmaları lazım. Mustafa Kemal Atatürk'süz İzmir'in kurtuluşunun 100. yılı kutlu olsun diye Recep Tayyip Erdoğan resimli billboardlarının olduğu ve Mustafa Kemal Atatürk'ün adını dahi anmadıklarını unutturmak için büyük bir çaba içine girdiler. Ve Tunç Soyer'in sözlerini kırparak ve oradan bir anlam çıkararak yürümek isteyenler Nutuk'u okumaları lazım. Gaflet ve dalalet içinde olduklarını Mustafa Kemal Atatürk çok açık ve net bir dille ifade ediyor. Hatta evet, Nutuk'ta geçiyor.
Nutuk'ta geçen bir ifade yani.
Hatta Bursa Nutku'nda da gençleri uyarıyor. Diyor ki bu ülkeyi ileride başka amaçlara peşkeş çekmek isteyenler, Türkiye'nin kötü yönetenler, demokrasiyi uygulamak